Bugün Fortnite oynuyoruz. Size yeni gelen haberleri anlatacağım, yeni gelen şeyleri anlatacağım ve bot gibi Fortnite oynayacağım. Evet, bot gibi. Snoop Dogg geldi bildiğiniz gibi. Hemen seçelim kendisini. Snoop Dogg oynayacağım bugün. Hem skin tanıtma videosu da olur. Şuna basınca köpeğe dönüşüyor. <laughs> Çok saçma lan. Mağazaya John Wick gelmiş. Paketi alsam olmayacak. Param yetmiyor.
O zamanlar bende hayat belirtisi vardı.
Arkadaşlar hemen nereye ineceğimize bakalım. Ya madem Snoop Dogg olduk, Dog Sarayı'na inelim arkadaşlar. Şu dolabım işini de hallettim yani, karakter değişemiyordum. Değişmeyi başardım. Ama büyük bir ama. Tüm dizilimlerim silindi. Ben bunların hepsini nasıl kaydedeyim kardeşim? Nasıl kaydedeyim? Nasıl? Bunun dizilimlerim büyük ihtimalle geri gelmeyecek. Allah! Ölemem. En baştan ölemem. Ya oğlum nasıl öldüm ya? Nasıl ölebilirim ya? Bu arada bu videoda haberlerden bahsedeceğimi söylemiştim. Hemen bahsedeyim. 7 Kasım'da oyuna Eminem'in yeni kostümü geliyor. Yani 7 Kasım Perşembe günü. Zaten Eminem'in kostümü vardı. Ama getirmişler abi yani. Zaten boss olarak da gelecek. Mom Spaghetti diye. Mekanda. Onun minigun'ı da var. Minigun'ını sıkınca şu Rap God şarkısının sözlerini söylüyor. Adam Rap God şarkısının sözlerini söylüyor. Üf, zaten her hafta yeni bir şey gelecek. Perşembe Eminem'in kostümü gelir. Cuma günü de kendisi gelir oyuna boss olarak. Zaten fiyatları da ekrana bırakırım şimdi. Her hafta yeni bir şey gelecek bildiğiniz gibi. Herhalde bu hafta Eminem gelince haftaya da Ice Spice gelir. Son haftada Juice WRLD gelecek. Onun da kostümü olacak. Bedava şekilde de onun kostümünün bir tane tarzı verilecek ama farklı tarzları da olacakmış. Bedava olarak bir tarzı verilecekmiş. Nerede lan bu down? Allah Allah. Nereden sıkıyor? Anlayan var mı? Ha, buradan sıkıyor. Ha tamam. Sorun çözüldü. Bu arada haberleri Fortnite Türkiye hesabından alıyorum ama resmi olan değil. Ekrana bırakıyorum. Silah çok havalı arkadaşlar.
Ah. Bir varlık sıktı. Nereden sıktı? Neyse, bulamadım yani şu an onu. Ben mi sıktım acaba? Ekranda ateş sesi olmadı. Ben neyse, çok sorgulamayacağım. Lan ciddi olamazsın. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Ne? Hayır ya. Of. Nerede bu adam? Kral nereye gittin? Öl artık ya. Oo, seviye atladım, hadi bakayım. Tamam devam. Ama burayı hiç adam ineceğini düşünmemiştim. Bak yine bak, hemen şuradan bir ses. Aa bak, gördün mü? Ya daha kim sıkıyor ya? Allah Allah, kaç mermi yiyeceksin sen? Allah Allah. Mal gibi oynadım, ona rağmen öldü ya. Oha lan. Loot'a bak. Yuh. Şuralarda bir olaylar dönüyor. Ben onu bu kadar uzaktan vurabilecek miyim? Oe. Oe'ye bak ya. Hala adam var. Olay yerine intikal, hadi bakalım. Allah! Daha kim var be kral? Başka var mı?
Ya adam gibi yanıma gel. Haddini bildireyim. Tamam mı? Adam gibi yanıma gel.
Nereye gidiyorsun basket? Böyle çok. Çok güzel. Çakacağım bir tane. Yürü. Basket. Oğlum ben sana ne diyorum? Ailesi geliyor, ailesi geldi. Git amına şimdi.
Ya kır şu duvarı ya korkak herif. Ya seni fark etmeyecek miyim ya? Mal. Mal böyle ölürsün mal.
Basket.
Harbi özürlü dediğimiz tip yani bu. Oo.